Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Shiba ile ilgili dün itibariyle grupta çok sorulmuştu ve bir analiz yapacağımı söylemiştim. Bugün de hatırlattılar hocam Shiba ile ilgili video çekeceksiniz diye. Uzun süredir de Shiba ile ilgili bir çalışma yapıyorduk. Hatta geçen günlerde takipçimin biri hocam yaklaşık bir yıldır ben Shiba'dayım, artık çıkmak istiyorum diye söylemişti. Ona da kendi gördüklerimi paylaştım arkadaşlar. Çünkü yakın zamanda ben Shiba ile ilgili en az %50 ile 1x'lik bir pump hareketi beklediğimi ve sıkıştığı için bunu yapması gerektiğini söylemiştim. Eğer ki Shiba'daki büyük yükselişten bahsediyorsunuz arkadaşlar. Bakınız hocam Shibarium çıkacak, şu projeleri var, bunlar hayata yansıyacak. Bakınız arkadaşlar, şu piyasada, şu kötü piyasada ben Shiba'yı çıkaracaklarını düşünmüyorum. Yani kısa hareketler yapabilir. %50'lik, %60'lık, %70'lik pump hareketleri gelebilir. %30'luk, %40'lık gelebilir. Orada problem yok. Ama beklentiniz eğer büyük bir yükseliş ise şu piyasada hiçbir altcoin'in çıkacağını da düşünmüyorum. Çıkarmazlar arkadaşlar. Maalesef çıkarmazlar. Burada ne yapmamız lazım? Ya bir yıldır bekleyene Allah sabır versin. Başka bir şey diyemiyorum arkadaşlar. Tabii ki onların için çok ciddi bir bekleyiş süresi ve can sıkıcı bir süre, onu söyleyeyim. Uzun süredir bekleyenler için ama hayatında Shiba ile tanışmamış olanlar için de avantaj mı avantaj. Mesela şu an arkadaşlar Shiba desteklerinde bakın, desteklerinde arkadaşlar burada desteğin altında sarkmış, yaklaşık olarak %5'lik falan bir yükseliş yapmış. Buradan ne yapabilir Shiba? Buradan şunu yapabilir arkadaşlar. Kısa hedeflerini vereceğim şu an için. 11.72 kırılması halinde Shiba'da 12.12'leri var arkadaşlar. %8 yukarısı. Ve 12.80'e kadar %14, yaklaşık %15'lik bir hareket yapabilir bir. Ki bu nokta kırıldıktan sonra arkadaşlar, bu nokta kırıldıktan sonra %25 yaklaşık 14. 14 arkadaşlar, yani 1398'ler ki bu noktada kırılırsa şu an verdiğim rakamlar takılıp geri gelebileceği direnç bölgeler arkadaşlar. Keyfi yerler değil, notunuzu alın. 1521'ler arkadaşlar. Burada kırıldığı zaman Shiba şuradaki noktalara kadar tekrar bir teması mümkün olabilir. Yaklaşık %56'lık bir yükseliş. 17.40'a kadar. Bu büyük hedef değil arkadaşlar ama Shiba'da şöyle durum var. Bir anda böyle 1x de yaptırabilirler. Yani ben %50 ile 1x arasında bir hareket bekliyorum. Ve 19'lar arkadaşlar 1900'ler %70 yukarısı. Yukarıdaki kritik direnç bölgelerine kadar %90'lara kadar, yani 21 2100'lere kadar Shiba'da hareket olabilir arkadaşlar ki buralarda takılıp geri gelebileceği bölgeler.
Şu an böyle bir hareket yapsalar, %80'lik, %90'lık bir yükseliş hareketi yapsalar, aynı buna benzer bir durumda şu piyasada kalıcı olamaz arkadaşlar. Şu piyasada kalıcı olamaz. Eğer ki amacınız büyük yükselişse şu an maalesef hiçbir altcoin'de ben şu an için bu tarz büyük büyük bir yükseliş beklemiyorum. Çünkü BTC hala sıkıntılı arkadaşlar. Kritik dirençleri bile kıramadı. Piyasa düzelmeden de yön vereceklerini düşünmüyorum arkadaşlar şu an için. Sadece kısa böyle pump hareketleri yapmak zorunda, çok sıkıştığı için başka da bir şey şu an için Shiba'da göremiyorum. Alttaki desteklerini de vereyim. Yani her gün analiz yapan, her gün Shiba ile ilgili video çekenlerin ya ne yapıyorlar ben anlamış değilim arkadaşlar. Onlara da sormanız lazım yani. Ama şu an için yeşillenecek gibi. Bak kırmızıdan yeşile çekecek gibi. Ama gene de aşağıdaki desteklerini vereyim. Çünkü Shiba ile ilgili her gün video analizi yapmıyorum ben o kanallar gibi. Arkadaşlar aşağıda 1057'ler var. Kırılması halinde 1034'ü var. Bu noktada kırılırsa arkadaşlar aşağıda %20 aşağıda 885'ler ve aşağıda 788'ler var. Ben aşağıdaki arkadaşlar Shiba'nın şu aşağıdaki noktasını söyledim. Arkadaşlar buraya kadar iğne ucu atabilir, temas edebilir, oradan yükselebilir. Bu noktaya gelmeden önce bile söyledim. Ondan sonra da Shiba ile ilgili böyle çok eleştiri falan gelince de Shiba ile ilgili çok fazla analiz yapmadım ama ben bu noktaları da verdim arkadaşlar. Eski videolarıma bakabilirsiniz. Ben bu noktaları da verdim. Burada ben haber paylaşmıyorum arkadaşlar. Yani haberlerin şu an size yansıyan bir maddi bir geliri yok arkadaşlar. Sadece haber. O her gün video kanalında Shiba ile ilgili yorum yapanlara söylüyorum ben. Ben burada sadece paylaşımlarım bize yakın zamanda ya da orta vadede para kazandıracak işlemler. Başka bir şey değil. Şu an için Shiba'da görülenler bunlar arkadaşlar. Her gün Shiba analizine bakmanıza gerek yok. Ve büyük yükselişi bekliyorsanız birazcık daha bekletecek. Bitcoin'e bakmanız lazım. Shiba'ya değil sadece Bitcoin'e de bakmanız lazım. Güzel haberleri gelirse o pump hareketlerini yaparlar. Daha fazlasını da bir miktar yapabilirler ama bu piyasada tekrar altını çiziyorum. Kalıcı olması biraz zor olabilir. Burada Shiba'da bir de şu olabilir arkadaşlar. Sizi yanıltabilirler. Hani piyasa birazcık düzelir. Bu hareketi yapar. Siz dersiniz ki gene %80, %90 yükselecek. Sonra alta tekrar gelecek. Uzun süredir beklemişsinizdir. Çok az bir kar marjınız vardır. Az bir kar kazanmışsınızdır. Ben satayım nasıl olsa bir daha aşağı gelecek diye düşündüğünüz zaman ve tamamıyla satış yaptığınız zaman ne olur? Oradan bir fırlatırlar, artık kaç çekiç yukarıdan almak zorunda da kalabilirsiniz. Bu ihtimaller de var mı? Evet arkadaşlar, Shiba yükselişinde bu hareketleri de yapabilir. Bu konuda da dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Tabii ki bunların hiçbirisi kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Benim tecrübelerimdir. Shiba'da böyle bir yükseliş yaparlarsa muhtemelen bu tarz hareketleri de yapacaklardır. Birazcık aldatacaklardır arkadaşlar. Bu noktalarda ne yapabiliriz hocam? Kritik direnç bölgelerinde şu an için yukarılarda vermedim ama kritik direnç bölgelerinde arkadaşlar takıldığı noktalarda ben ne yaparım?
Örnek veriyorum, aşağıdan %70 kazanmışım, %80 kazanmışım. Kısmi satışlar ama o günkü hareketlerine bakmam lazım arkadaşlar. Sinyallerini takip etmem lazım. Bakıldığı zaman baktım sinyallerde zayıflık var. Aşağıdaki desteklerini getireceklerse, çünkü bayağı bir getirirler o zaman. Ya kısmi satış korum arkadaşlar. Başka bir şey yapmam yani. Çünkü aldığım karı geri verdikten sonra bir anlam yok. O karla da tekrar aşağıdan bir daha alırım gerekirse. Yani benim stratejim o olur. Bu benim stratejim arkadaşlar. Siz ne yaparsınız bilmiyorum ama inebileceği kötü yerleri zamanında vermiştim. Tabii ki bu yerler hiç kimsenin söylemediği yerler. Altını tekrar çiziyorum. Bakın Shiba ile ilgili analiz yapan birçok kanala bakın. Ben bu yeri çok çok önceden verdim ya. Allah aşkına arkadaşlar. Vallahi çok çok önceden verdim. Ve dediğimiz gibi teması gerçekleşmiş. İğneyle atmış ve anında toparlamış. %140'a yakın bir yükseliş yapmış ondan sonra da. Yani <laughs> kötü Shiba'da, yani kaybettiren Shiba'da, kötü Shiba demeyeceğim ama yani şu an kötü piyasada kaybettiren Shiba'da bile güzel hareketleri yakaladık ama sonradan çok fazla analiz yapmamaya karar verdim. Şu an için beklemeye devam arkadaşlar. Beklemeye devam. Çok zararınız yoksa satmanız mantıklı mı? %80, %90 zararı varsa arkadaşlar mantıklı olur mu Allah aşkına ya? Paranızın %80'ini kaybetmişsiniz. Şu an alacak... Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Şu demek. Çok fazla videoyu da uzatmak istemiyorum. Çünkü çok zararda bir senedir beklediğini söyleyen bir hocam ben artık satmak istiyorum diyen insan vardı. Ona da şunu söyledim. Kısa hareketlerde bunu yapacak ama bir de şu var arkadaşlar. Şimdi %80 kaybetmişsin. Örnek veriyorum. Kafadan bir rakam atıyorum. 100.000 TL'n vardı. %80'ini kaybettin. 20.000 TL indi. Doğru mu? Şimdi sen buradan çıktığın zaman eski zararını kurtarabilmek için 20.000 TL ile 5x'lik bir kağıt bulman lazım. Yani şu an 5x'lik yükselecek kağıdı bulabilecek misin yani? Öyle yapman lazım arkadaşlar ki o zaman maliyetine gelebilsin, sıfırlayabilesin. O yüzden dolayı da böyle çok zararda, çok kaybeden kağıtlarda satmaktan ziyade destek atıp aşağıdan, çok aşağılardan destek atıp, çünkü çok kaybetmişsin ya, bir şekilde para bulup destek atıp o aldığınız desteği yukarılarda çıktığı zaman %20, %30 satarak, kısmi satışlar yaparak hem maliyet düşürüp hem de nakitinizi koruyabilirsiniz. O şekilde daha kısa sürede zarardan hemen kurtulabilirsiniz. Başka türlü zor arkadaşlar, bekletir çünkü. Çok fazla uzun olmasını istemiyorum. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. İncelemesini istediklerinizi video altına yazın. Ya da Telegram grubunda orada yazdığınız zaman ben daha iyi görebiliyorum. Yazarsanız arkadaşlar en yakın zamanda Allah'ın izniyle sizinle o bilgileri paylaşabilirim. Telegram grubunu takip edin arkadaşlar. Bakın bugün itibariyle, hatta dün de gece itibariyle ben bir video daha yayınladım. Lunge diyorum. Niye Lunge diyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Lunge'un çünkü Bitcoin'den bağımsız hareket yaptığı için birkaç tane altcoin daha var. Arzı az olan, çok düşmüş olan birkaç tane balenanın yükselttiği ve spor tokenleri, birkaç tane de böyle Bitcoin'den bağımsız hareket edebilen coinler var zaten şu an için inceleme alanımızda, ama diğerleri de var da diğerlerini çıkarmıyorlar arkadaşlar. Piyasa kötü. Yoksa çok daha iyileri var ama çıkarmıyorlar. Hepsi Bitcoin'e bağlı şu an için ama bunlar biraz Bitcoin'den bağımsız hareket edebiliyor. Bitcoin'den bağımsız hareket edebilen ya da çok sıkışmış olanları ben grupta paylaşıyorum.
En azından çok zararda olanlar için de en azından bir kazanç sağlayabilecek bir hamle olur diye düşünüyorum. Çünkü biz Luç'ta bile arkadaşlar, Luç'ta bile <laughs> 5 kere kazanç sağladık yani. 5 kere kazanç sağladık. Ne kadarlık süre zarfında? O grubu kurduğum tarihe bakın. O tarihten bu yana kadar, hatta daha sonra paylaşmıştım ben onu. Kurduktan daha sonra paylaşmıştım. Tam 5 kere kazanç sağladık. Ve bu kazançlar %60'a yakın kazanç, %40'a yakın kazanç, %30'lara yakın kazanç, %85 ama %85 herkes alamadı arkadaşlar. Soranları söylemiştim. Ve bugün itibariyle, yani dün itibariyle de %20 civarında bir kazanç. Allah bereket versin arkadaşlar. Şu kötü piyasada. Daha ne diyeyim yani. Satış noktasında bana şunu soruyorsunuz. Hocam şimdi biz aldık, gerçekten güzel kar ettim. %40 kar ettim. Tamam. Satmadım, aşağı geldi. Bakın arkadaşlar. Bunu soran takipçilerime de sözlü olarak söyledim. Grupta yazılı olarak da söyledim. Şunu dedim arkadaşlar. Kötü piyasada çıkarıyorlar. Aynen burada olduğu gibi arkadaşlar. Kalıcı olamıyor. Kalıcı olamıyor. Ne demektir? Dirençlerinde satışıyor. Bakın arkadaşlar, direnci var. Satış yedi geldi. Ya satışıyor, geri geliyor. Bak burada ciddi bir kar kazanmışsın. Ya kısmen satacaksın. Eğer al sat yapıyorsan tamamen satacaksın. Kar cebe yakışır demesini bilmek lazım bazı konuda. Çünkü aldığın noktayı aynısına geldiği zaman bu ticaretten hiçbir kar elde etmemiş oluyorsun. Sıfıra sıfır, elde var sıfır. Kar cebe yakışır demek lazım. Kar cebe koymak lazım. Ondan sonra strateji yapmak lazım arkadaşlar. Yani yanlış iş yapmayın böyle ve takipte kalalım. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.